Merhabalar. Çalışmamıza Pınar Gençpınar hocamızın danışmanlığında 3 kişi yürüttük. Ben Halil Karamut.
Ben Gül Ruba İlhan.
Ben Gülşah Yetim.
Çalışmamızın başlığı Sağlık Okuryazarlığı Dersi Almış Öğrencilerin Yaşam Kalitesinin Karşılaştırmalı Analizi. Sağlık okuryazarlığı, kişilerin günlük yaşamda kendi sağlıklarıyla ilişkili bilgilerini anlayabilme, karar alabilme, yaşam kalitesinin yükseltilmesi, hastalıkların önlenmesi ve tedavilerin uygulanması ile ilgili olarak verilen talimatlara uyabilme becerisidir. Başlıca sağlık okuryazarlık becerileri ise randevu takvimine uyabilme, hekim ve sağlık personeli tarafından yapılan açıklamaları anlayabilme, reçete ve tıbbi broşürleri okuyabilme yetenekleridir. Sağlık okuryazarlığı kavramı ülkemiz için yeni bir kavramdır ve çalışmalar daha çok toplum genelinde sınırlıdır. Öğrencilerle çalışılmamıştır. Bu sebeple İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerinin sağlık okuryazarlık düzeyi, yaşam kalitesi düzeyi ve bunların karşılaştırmalı analizi amaçlanmıştır. Çalışmamız için veri toplama yöntemi olarak 3 anket formundan oluşan e-anket formu kullandık. İlk bölümde sosyodemografik verileri almaya yönelik 3 soru bulunmakta. İkinci bölümde ise Dünya Sağlık Örgütü Yaşam Kalitesi Ölçeği kısa modülü kullanılmıştır. Bu modül 27 soru ve 5 bölümden oluşmaktadır ve bireylerin yaşam kalitesini ölçmemize yaramaktadır. Bu sorulara 1 ve 5 arasında puan verilmelerini istedik. Bu sorulara bireylerin genel sağlık durumu, fiziksel sağlıkları, psikolojileri, sosyal ilişkileri ve çevresi hakkında bilgi topladık. Üçüncü bölümde ise Newest Vital Sign modülünü kullandık. Bu modül dondurma kutusunda bulunan besin bilgilerine bakarak 6 soruya 3-6 dakika gibi kısa sürede cevap verilmesi esasına dayanmaktadır. Bu modül ile öğrencilerin sağlık okuryazarlık düzeylerini ölçmeyi amaçladık. Bulgular ve sonuç. Çalışmamıza İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim gören 53 tıp öğrencisi katılmıştır. Çalışmamıza 27 erkek, 26 kadın öğrenci katılmıştır. 19 yaşında 7 öğrenci, 20 yaşında 18 öğrenci, 21 yaşında 18 öğrenci, 22 yaşında 7 öğrenci, 23 yaşında 2 öğrenci ve 26 yaşında da 1 kişi katılmıştır. Sayısal değişkenlere ait verilerin normal dağılımı Shapiro-Wilk normallik testi ile değerlendirilmiştir. İki grubun karşılaştırmasında veriler normal dağılıma uyuyor ise Independent Samples T-testi, normal dağılıma uymayan verilerde ise Mann-Whitney U testi kullanıldı. İkiden fazla kategorili değişkenler için verilerin normal dağılıma uyması durumunda ANOVA, normal dağılıma uymaması durumunda Kruskal-Wallis H testi kullanıldı. Varyans analiz sonucunun önemli ise Dunn-Bonferroni testi çoklu karşılaştırma testleri olarak kullanıldı. Sayısal değişkenler arasındaki ilişkiler için ise Spearman korelasyon katsayısı ile değerlendirme yaptık. P küçüktür 0,05 değeri istatistiksel olarak anlamlı kabul ettik. Dünya Sağlık Örgütü Yaşam Kalite Testi kısa ölçeği ve cinsiyet arasındaki ilişkiye baktığımız zaman Shapiro-Wilk testi ile normal dağılıma uyduğu görüldü. Mann-Whitney U testi ile iki grup karşılaştırıldı. Ancak istatistiksel olarak anlamlı bir farklılık bulunmadı. Sağlık okuryazarlığı ölçeği ile cinsiyet arasındaki ilişkiye baktığımız zaman bu gruplamaya göre erkeklere düşük okuryazarlık düzeyine sahip bir kişi, orta düzeyde 3 kişi, yüksek düzeyde ise 23 kişi bulunmakta. Kadınlarda ise düşük okuryazarlık düzeyine sahip kimse bulunmazken orta düzeyde 4 kişi, yüksek düzeyde 22 kişi bulunmakta. Ki kare analizi yaptığımızda ise cinsiyet ve sağlık okuryazarlığı seviyesi arasında anlamlı bir fark bulamadık. Yaşam kalite ölçeği sonuçları ile yaş arasındaki ilişkiye baktığımız zaman Spearman korelasyonunu kullanarak kullandık. Sonuçlara baktığımızda ise sosyal ilişkiler ve yaş arasında negatif yönlü %28,8'lik istatistiksel olarak anlamlı bir ilişki bulduk. Sağlık okuryazarlığı ölçeği verileri ile yaş arasındaki ilişkiye baktığımız zaman ANOVA testi kullanıldı. Ancak yaş değişkeni ve Newest Vital Sign ölçeği arasında anlamlı bir fark bulamadık. Yaşam kalite ölçeği verileri ile öğrenim görülen sınıf arasındaki ilişkiye baktığımız zaman Kruskal-Wallis H testi kullanıldı. Sınıf ve yaşam kalitesi arasında anlamlı bir fark bulunamadı. Sağlık okuryazarlık ölçeği ve öğrenim görülen sınıf arasındaki ilişkiye baktığımız zaman ki kare analizi sonucunda anlamlı bir fark olmadığı görüldü. Yaşam kalite ölçeği ile sağlık okuryazarlığı ölçeği sonuçlarının toplam sonuçlarının karşılaştırmalı analizinde ise Kruskal-Wallis H testi kullanıldı. Newest Vital Sign ölçeği gruplarına göre fiziksel sağlık ve sosyal ilişkiler alt boyutlarında anlamlı farklılık bulundu. Hem fiziksel sağlık hem de sosyal ilişkiler alt gruplarında yüksek düzeyde sağlık okuryazarı grubunda olanların ortalamaları, orta düzeyde sağlık okuryazarı grubunda olanların ortalamalarına göre daha yüksek olduğu tespit edilmiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.